Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bursluluk sınavı yaklaşıyor. Öğrencilerimiz bana çok defa şu soruyu sordular. Hocam bursluluk sınavı sadece birinci dönemden, evet ama biz hangi konulardan soru çıkacağını bilmiyoruz. Bunu bize gösterebilir misiniz diye hay hay dedik ve bugün bu videoda sizlerle birlikte bursluluk sınavında sınıf düzeylerinde beşinci sınıftan on birinci sınıfa kadar hangi konular çıkacak bunları sizlere göstermek istiyorum. En doğru ve en net bilgiyi burslulukla alakalı bu kanaldan bulabileceksiniz. Ama öncesinde bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Burslulukla ilgili gelecek videoları kaçırmamak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi o zaman hep beraber bursluluk sınavının konularına bakalım. Evet, şimdi Google'ı açtınız. Arama motorunda arkadaşlar buraya bursluluk konuları yazıyorsunuz. Ve ilk sırada bakın M E B nokta gov nokta T R bursluluk sınavına ilişkin kazanım ve açıklamalar belirlenmiştir diye bir site var. Zaten sitenin linkini ben sizlere bırakacağım. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak da kendi sınıfınızla alakalı hangi konular çıkacağını, kazanımlar çıkacağını görebileceksiniz. Sitemiz Talim Terbiye Kurulu'nun sitesi T T K B M E B nokta gov nokta T R açıklama kısmında var. Şimdi şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar eğer beş, altı, yedinci sınıfa gidiyorsanız ve konularınızı öğrenmek istiyorsanız birinci sıradaki linke tıklıyorsunuz. İkinci sıradaki linke tıklayacaklar. Şu anda sekizden dokuza geçecek öğrencilerimiz. Şimdi şu kafa karışıklığını da giderelim. Hocam ben yediye geçtim. yedinci sınıfa mı bakacağım? Hayır. yediye geçtiniz ama hala yedinin konularını bilmiyorsunuz, işlemediniz. Siz mezun olduğunuz sınıftan sorumlusunuz. Örnek veriyorum. beşten altıya geçen öğrenciler beşinci sınıf konularına çalışacaklar. altıdan yediye geçenler altıya çalışacaklar. yediden sekize geçenler yediye çalışacaklar. sekizden dokuza liseye geçenler sekize çalışacaklar. İşte buna göre kendi sınıfınızın linkine tıklayabilirsiniz. Dediğim gibi sekizden dokuza geçenler ikinci sıraya tıklıyorlar. Sonra hazırlık sınıfından dokuzuncu sınıfa geçenler hazırlık sınıfına tıklıyorlar. dokuz, on, on birinci sınıflarımız ise yani dokuzdan ona geçenler, ondan on bire geçenler, on birden on ikiye geçenler de en sondaki linke tıklayacaklar. Biz şimdi örnek bir gösterim yapalım. Diyelim ki ben beşinci sınıftan altıncı sınıfa geçtim. O zaman şu birinci sıradakini tıklayacağım. Geldim, karşıma böyle bir P D F açıldı. Tam kaç sayfa? elli üç sayfalık bir P D F. Şimdi bak ne diyor? Konu kazanım ve açıklamalar beş, altı, yedinci sınıflar. Özellikle bakın dersler zaten gözüküyor. Şimdi aşağı doğru indim. dört tane dersimizin olduğunu zaten biliyorsunuz.
Ee, bir tane de din kültürü var. Din kültüründe sadece beş soru var. Bak buna dikkat edin. Çok soruyorsunuz. Hocam din kültüründen soru var mı? Evet var. Ama sadece beş soru. O da sosyalin içinde. Şimdi Türkçeden öğrencilerimize ne çıkacak? Bak beşinci sınıf kazanım açıklamaları Türkçe'de. Okuma konusu, söz varlığı, anlama, metni yorumlama. Yine bakın burada kazanımlar yazıyor. Yazma konusundan da soru çıkacak. Sonra altıncı sınıfa geçtik. Türkçe'de altıncı sınıftan okuma konusundan söz varlığı, işte deyimler, atasözleri, çekim ekleri, bak bunlar çıkacak. Buradan işte teker teker konularınızı görebilirsiniz. Devam ettim. Aşağı indim. yedinci sınıfsan eğer Türkçeden görüyorsun. Burada teker teker konuların yazıyor. Şimdi Türkçeyi bitirdiğimize göre gelelim hangi ders geliyor sırada? Matematik. Önce beşten başlıyor. Sayılar ve işlemler. beşinci sınıflar doğal sayılar çıkacak. Doğal sayılarla işlemler çıkacak. Sonra kesirler çıkacak. Yine kesirlerle işlemler. Ondalık gösterim. Bakın bunlar konu başlıkları, altlardakiler de kazanımlar. İşte bu konulardan soru çıkacak. Altılara geliyorum. Altılarda doğal sayılarla işlemler, çarpanlar ve katlar, kümeler, tam sayılar, kesirlerle işlemler gibi bakın bu konuları zaten görüyorsunuz. Ondalık gösterim. Bu konular altılara matematikte çıkacak. Yedilerde özellikle tam sayılarla işlemler, rasyonel sayılar, rasyonel sayılarla işlemler, cebir, cebirsel ifadeler, eşitlik ve denklem konuları matematikte çıkacakmış. Bak görüyorsunuz teker teker nasıl bulacağınızı gösteriyorum. Geldim fen bilimlerinden. beşinci sınıf öğrencilerimiz fende güneş, dünya ve ay, dünya ve evren konusu. Güneşin yapısı özellikleri, ayın yapısı özellikleri, ayın hareketleri ve evreleri, güneş, dünya ve ay bu konulara çalışacak. Sonra ikinci ünitede canlıları tanıyalım, bu konuya çalışacaklar. Üçüncü ünitede kuvvetin ölçülmesi, sürtünme kuvveti. Dördüncü ünitede maddenin hal değişimi, yine ısı ve sıcaklık, maddenin ayırt edici özellikleri, bunlara çalışacaklar. Altıncı sınıf için bak tek tek söylememe gerek var mı artık? Zaten nasıl bulacağınızı gördünüz. Altıncı sınıf hocam birinci ünite şu ünitenizin adı. Şurada bir bir yazan konunun başlığı. Birinci ünite birinci konu. Güneş sistemi. Çalışacaksınız. Güneş ve ay tutulmaları ikinci konu. Çalışacaksınız. Yine bak ikinci ünite destek ve hareket sistemi çalışacaksınız. Sindirim, dolaşım, yine solunum, e, boşaltım sistemi, bileşke kuvvet, sabit süratli hareket, yine dördüncü üniteden maddenin tanecikli yapısı, bunlara çalışacaksınız. Yedinci sınıf fen bilimlerine geliyorum. Güneş sistemi birinci ünitenin adıymış. Uzay araştırmaları çalışacaksınız. Güneş sistemi, gök cisimleri, işte bunlara teker teker bu şekilde bakabilirsiniz. Ben birazcık kendi dersime doğru ineyim. Geldim sosyal bilgiler. Bakın sosyal bilgilerde beşinci sınıf kazanımları birey ve toplum, kültür ve miras, insanlar, yerler, çevreler. Son kazanımımız beşlerde doğal afetler. Doğal afetler son konu. Ondan sonrasına çalışmanıza gerek yok. Altılarda birey ve toplum ünitesinin tamamı, kültür ve miras ünitesinin tamamı, insanlar, yerler, çevreler ünitesinin tamamı, bilim, teknoloji, toplum dördüncü ünitenin ikinci konusuna kadar.
Bilim ve teknolojik gelişmeler yaşam üzerindeki etkisi. Son konu orası. yedinci sınıflarımız birinci ünitenin tamamı, ikinci ünitenin tamamı, üçüncü ünitenin üçüncü kazanımına kadar yapıyorsunuz. Şimdi geliyorum din kültüründe. Bakın din kültüründe sadece beş soru var. Konuları da buradan görebilirsiniz. Allah inancı, Ramazan ve oruç, adab ve nezaket. altıncı sınıf konuları peygamber ve ilahi kitap inancı, namaz, zararlı alışkanlıklar. Bunlar da altınların. yedilerin beş sorusunda da melek ve ahiret inancından gelecek, hac ve kurbandan gelecek, ahlaki davranışlardan gelecek. Bak ne yaptık? Konularımızı öğrendik. Nasıl bulacağınızı teker teker gösterdim. Bu beş, altı, yediler içindi. Şimdi tekrardan dönelim. Ee, diğer sınıflarımızda diyecekler ki hocam sekizi dokuzu da gösterin. Arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum, çok basit. Mezun olduğunuz sınıf hangisi ise o sınıfın buradaki linkine tıklıyorsunuz. Örneğin sekizden dokuza geçtiyseniz şu ikinci sıradakine tıklıyorsunuz. Bak yirmi altı sayfa her şey yazıyor. Hangi dersten hangi kazanımdan sorumlu olduğum burada bak söz varlığı, anlama soruları teker teker yazıyor. Bunları buradan görebilirsiniz. Matematik konuları yazıyor, fen konuları yazıyor. Yani tek tek aslında göstermemize gerek yok. beş, altı, yedilerde anlattığımız bölüm sizin için de geçerli. Yine eğer hazırlık sınıfından dokuza geçenler varsa üçüncü sıradaki linki, dokuzdan ona, ondan on bire, on birden on ikiye geçenler varsa da en sondaki linki tıklayarak kendilerinin sorumlu oldukları bursluluk kazanımlarını ve konularını görebilirler. İkinci dönem zaten yok. Burada yazmayan konulara çalışmanıza gerek yok. Bakın bu site bakanlığın resmi sitesidir. Talim Terbiye Kurulu bakanlığın bir kuruludur. Bakanlığın kazanımları belirleyen kuruludur. Yani burslulukta sizlere işte bu konulardan soru çıkacak sevgili arkadaşlar. Umarım hepiniz sınavı kazanırsınız. Sınavı kazanana kadar zaten bu kanalda her konuda sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim ve desteğimi sürdürmeye devam edeceğim. Hiç merak etmeyin. Evet sevgili gençler, bursluluk sınavı konuları işte bu şekildeydi. Siz de açıklama kısmına bıraktığım linkten konuların kapsamına bakabilirsiniz. Hangi kazanımlara kadar sorumlu olduğunuzu oradan net bir şekilde görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.